Peki hocam, şimdi genel tasarruf oranı dedik ama bu tasarruf oranını biz nasıl arttıracağız? Nasıl tasarruf yapabiliriz? Biraz bu işin inceliklerini öğrenelim mi sizden? Araştırma ne diyor?
Yani e, tabii ki bu bir aile bütçesi yapmakla e, başlıyor biliyorsunuz. Yani çünkü tasarruf dediğimiz şeyde en büyük problemimiz biz bütçe yapmıyoruz. Yani bizim en büyük problemimiz bu, aile içinde oturup işte e, ayda bir en azından gelirimiz şudur, giderimiz budur diye yazmıyoruz. Bunu yazmadığımız için de olağanüstü şeyler olabilir. Yani şirketler de bütçe yapar, orada da sapma olur. E ama e, ben bunu söylediğim zaman diyorlar ki ya hocam nasıl bütçe yapalım? Yani işte gelirimiz yetmiyor işte. Tam tersi işte gelirin yetmiyorsa e, o zaman oturup nereye harcama yapıyoruz, bu harcamaları nasıl kontrol edebiliriz diye düşünmemiz gerekiyor. Gelirini artıramıyorsan eğer, yani bir şekilde o e, genel bir problem zaten gelir problemi. O zaman ben tasarruf yapamıyorum veyahut da en azından bırakın tasarruf yapmayı, param yetmiyor diyorsanız önce bütçe yapmayı e, öğreneceksiniz. Zaten bu e, tasarruf eğilimleri araştırmasında e, çok e, güzel sonuçlar da e, çıkmış. Örneğin işte e, tasarruf yapmak için hangi harcamalardan kısıyorsunuz diye bir e, soru var e, burada. Çok da güzel e, bu soru.
Bir şeyi söylemek istiyorum ben de. Mesela bir dönem biz de böyle gelirimiz yetmiyordu. İşte İstanbul'a alışmaya çalışıyoruz. Yeni iş hayatına başlamışız.
Evet.
Bir tarafta kiradayız. Şunu yaptım ben. E, gerçekten insan aslında farkında olmuyor. Hakikaten böyle birkaç ay üst üste kredi kartı harcamalarımı, hesabımdan gönderdiğim havale, E F T olsun, gelirim hepsini alt alta koydum. Ben nerelere harcama yapıyorum? Kredi kartı harcamalarımı da böldüm. Öyle baktığınızda gerçekten acayip derecede hani sonrasında düşünüp geriye döndüğünüzde ya bunu niye yapmışım ki dediğiniz sonuçlarla karşılaşıyorsunuz.
Evet, evet.
Çok çarpıcı olarak göz önüne geliyor. O yüzden kesinlikle hani en azından tasarruf yapmaya başladığınızda bir iki ay bunu düzenli yapmak, sonra belki genel kalemlerde takip etmek çok fayda sağlayacaktır diye düşünüyorum.
Kesinlikle e, katılıyorum. Bir de tabii biz alışveriş yaparken kendimizi kontrol edemiyoruz e, biliyorsunuz.
Maalesef.
E, yok size bir şey demiyorum ama hani kad- kadınlar demeyeceğim ama e, genel eğilim olarak e, söylüyorum.
<laughs> Bizlerde o daha fazla. <laughs>
İnsanlar araştırmaya göre bir giyim, ayakkabı ve aksesuardan e, tasarruf ettiklerini e, söylüyorlar. Çünkü evimizde kullanmadığımız, bir kere kullandığımız, iki kere kullandığımız birçok eşya var. Bunlar aslında bizim kullanmamız lazım. Doğayı korumak açısından da e, kullanmamız gerekiyor.
Kesinlikle.
Sadece yani kendi bütçemiz açısından değil. İşte elektronik eşya, bilgisayar, işte telefon alımları. E, bu, bu konularda da e, bir tasarruf yaptığınızda tasarruflarınızı artırabiliyorsunuz. E, Tatil, seyahat harcamalarından e, kısıyorum diyor mesela tasarruf yapanlar. O iyi bir şey mi bilmiyorum. Çalışanların mutlaka bir, değil mi?
Kafayı da dağıtmak lazım.
Yani bir biraz böyle rahatlaması e, gerekiyor tatilde. Bir de kozmetik harcamaları yüzde kırk üç, yani e, böyle yani şikayet edilen konulardan bir tanesi.
Bütçede bayağı yer kaplıyor ama.
Evet, evet. Sizde de var mı öyle e, kısma falan oluyor mu kozmetik harcamalarında?
<laughs> Pandemi döneminde diyeyim ihtiyaç kalmadı en azından. <laughs>
Evde, evde oturunca işte neden pandemi döneminde e, tasarruflar arttı şimdi anlıyoruz.
O yüzden anlaşılıyor.
Kadınların kozmetik harcaması.
<laughs>
Tabii işin e, şakası bir tarafa.
Şakası.
Mesela dışarıdan yemek e, ısmarlama, yemek alma alışkanlığını e, biraz aşağıya doğru e, çektiğinizde de tasarruf e, yapabiliyorsunuz. Çünkü evde yapmaya başlıyorsunuz. Bu salgın dönemindeki tasarruflara çok ciddi katkı e, sağladı e, bu. Tabii e, şöyle de e, bakmak e, gerekiyor. Şimdi e, bir de tasarruf edemeyenlere e, de bakmamız lazım. Yani böyle e, bunları yapabilmek için işte ben kıstım diyor. Yani giyimden, ayakkabıdan kıstım, seyahatten kıstım, yemek siparişi vermekten kıstım, kozmetikten kıstım ama yine de tasarruf yapamıyorum diyor. İşte orada gelirleri belki başka bir programda da gelirleri nasıl artıracağız? Bu bütçe konusunu e, ayrıca e, işlememiz gerekiyor diye e, düşünüyorum.
Evet.
Yani çok ciddi bir e, problem. Ama en azından şunu söyleyelim. Tasarruf gelirin harcanmayan kısmı. O zaman harcamalarımızı e, kontrol edebilmemiz lazım. Bunun için de ilk yapmamız gereken bir aile bütçesiyle işe başlamamız gerekiyor.
Çok haklısınız. O ilk farkındalığı yaratmak için çok çok kritik olacaktır bütçeyi hazırlamak.
Umarım herkes yapar.
Umarım. Teşekkürler.